Olmayan.
Bu icat etme, buluş,
Buluş doğru cevap.
ön yargı,
Ön yargı. Doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Ee, evet efendim, saç modeli doğru cevap.
saç modeli, mühürlemek.
Mühürlemek doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinin üçüncü yarışmacısı Ozan Bey'le masa başında buluştuk. Ozan Bey tekrar merhaba.
Tekrar tekrar merhaba.
Yolunda her şey diye tahmin ediyorum.
Her şey harika.
Var mı orijinal bir şey?
Yok, işte kütüphane şey, ansiklopedi karıştırıyorum dermişim. Kötü bir şaka.
Ha şey, <laughs> yapmadınız da tamam.
<laughs> Hiç öyle bir şey yapmıyorum. <laughs> Hiç öyle bir şey yapmıyorum. Gayet keyifli.
Harika.
Tekrar burada olmak, az önceki arkadaşın da söylediği gibi böyle çok güzel ağırlanıyoruz. Çok da böyle e, rahatlayarak giriyoruz ve çok keyifli geçiyor.
Süper.
Hiç ben yani e, herkese de öneririm. Hiç böyle gerilmesin kimse. Burada gerçekten akıp gidiyor ve çok keyifli geçiyor.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok zarifsiniz Ozan Bey. Zaten yani biz bayağı sohbet ettiğimiz için ilk karşılaştığımızda direkt yarışmaya girelim diyorum. Ne dersiniz?
Sadece bir amacım var.
Nedir?
O geçen sefer o espri yapacaktım. İçimde kalmadı, kaldı yapamadığım için.
Buyurun.
Bundan yaklaşık üç yıl kadar önce katıldığımda yayınlandığında şeyde işte video kanalında altındaki yorumlardan biri şeydi.
Hı hı.
Bu adam biraz gıcık galiba diye bir cümle. Hiç aklımdan çıkmıyor.
Aa, gerçekten.
Travma falan olmuş değil. Tamamen işin gırgırındayım da bir genç bir arkadaş öyle bir şey yazmış. Kendi kendimi de izlemiştim ya.
Genç olduğunu nereden biliyorsunuz? Evinden mi aldınız adam?
<laughs> Yok. Yok, araştırma.
Canını okumuş değil mi?
Araştırmadım. İzliyorsa selamlar.
Evet.
Ya, tamamen işin gırgırındayım da yani bütün e, idealim o, böyle aşırı gıcık görünmemek, tatlı görünmek.
<laughs> Yok, hayır hiç de gıcık görünmüyorsunuz canım, ne münasebet.
Budur yani. Hiç, hiç problem değil.
O fark edilmek istemiştir belki o genç arkadaş.
Ya burada ciddi olmaya çalışıyoruz. Ha, ister istemez tabii ki.
Aynen, ciddi ve biliyorsunuz ben de çok ciddi biriyimdir.
Bir mukabele.
<laughs> Ben evet evet tabii ki az önce hele Ali Bey'de görmüşsünüzdür <laughs> sevgili ciddiyet severler.
<laughs>
Evet, e, efendim o zaman ilk soruyu alıyorum.
Hay hay patron.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Özel araçlarla ahşaba yapılan süsleme. Ahşaba ne yapılır efendim?
Ahşaba bezeme yapılır.
Ahşap ne yapılır peki?
Boyanır, boya,
Bir, bir şey daha yapılır ki hani...
oyma.
Oyma doğru cevap. Yine dört harfli bir başka kelimemizin sorusu geliyor. Bakalım nasıl? Süs için yapılmış kumaş kıvrımı.
Süs için yapılmış kumaş kıvrımı, pili.
Evet. Pili doğru cevap. Pile, pili.
Pili.
İkisi de oluyor. Beş harflere geçtik efendim. Anatomiden bir soru geliyor. Gelsin bakalım. İnsan bedeninde abdominal kasların bulunduğu bölge.
Karın.
Karın doğru cevap.
Abdominal kasların bulunduğu ve bazılarımızda göründüğü bölge. Beş harflerdeyiz efendim hala. İsim soylu bir sözcük soruyoruz. Gelsin sorusu. Aksaklık, bozulma anlamlarına gelen sözcük.
Arıza olduğunu düşünüyorum.
O doğru düşünüyorsunuz. Arıza doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Bir tahıl soruyoruz sevgili tahıl severler. Gelsin sorusu. Uzak Doğu halklarının büyük bir kısmının ana besin kaynaklarından olan tahıl.
Pirinç,
Pirinç doğru cevap. Efendim yine isim soylu bir sözcük istiyoruz şu soruyla. Uzak yerlere yolcu ve ticaret eşyası taşıyan yük hayvanı dizisi.
kervan,
Kervan doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz efendim. Yapım eki almış bir sıfat bu sefer sormaya karar vermiş editör. Yapıştıralım soruyu. Yerli yerinde, tertipli, muntazam anlamlarında bir sıfat.
düzenli,
Düzenli doğru cevap. üç bin yedi yüz puanımız, üç dakika on yedi saniye süremiz var Ozan Bey. E, yolunda her şey. Devam ediyorum.
fena değil.
Ha yani. <laughs> Fena değil dediğimize bakar mısınız? Gözümüz doymadı sevgili izleyenler. Yedi harfli ikinci e, kelimemizin sorusu gelecek. İki kelimeden oluşuyor cevap. Bakalım sorusu kaç kelimeden oluşuyor? Otel odalarındaki abur cubur dolu küçümen buzdolabı.
Minibar,
Mini bar doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Hukuktan geliyor soru. Buyursunlar. Bir kimseye bulunduğu, yaşadığı yerden ayrılmaması biçiminde verilen ceza gibi bir şey.
ev hapsi,
İkinci kısım doğru.
A, oda hapsi, şey bir dakika.
Değil. Bulunduğu, yaşadığı yerden ayrılmaması biçiminde verilen ceza. Ee,
Ev hapsi değilse
ikinci kısım doğru. İkinci kelime doğru. Hapsi. Ee, başta ama üç harf artıyor.
ev dışında ne hapsi olabilir?
Evde böyle hani kontrol edilebilir olması lazım yani.
Göz hapsi.
Göz hapsi doğru cevap. Sekiz harflilerden devam ediyoruz. Yine iki kelimeden oluşan kalıplaşmış bir tabir sormaya karar vermişiz. Ee, bakalım. Gördüğünü duyduğunu yadsımanın, ketumluğun simgesi.
Şimdi bir düşünelim. Ketumluğun simgesi böyle sıkı ağız denir.
Hiç oralara gitmeyin.
Ketuma gördüğünü, duyduğunu.
Hiç o gördüğünü, duyduğunu, ketumluğunu bir araya getiriyor. Bu bir simge gibi düşünebilirsiniz.
Ha, üç maymunu soruyoruz.
Üç maymun doğru cevap.
Dokuz harflerdeyiz. Birleşik kelime isteyeceğiz sizden. Yine kalıplaşmış bir tabir ve olumsuz bir ifade. Gelsin bakalım. İnanılması çok güç veya imkansız olan anlamlarında kalıplaşmış bir tabir.
İlk aklıma akıl almaz diye bir şey geldi.
Odur. Ve o zaman.
O zaman basalım.
Akıl almaz doğru cevap.
<laughs>
Dokuz harflerle devam ediyoruz. Bolca ek kalmış bir sözcük geliyor. Yapıştırın soruyu efendim. Limonluk da denilen alanlarda meyve sebze yetiştirme işi.
Seracılık.
Seracılık doğru cevap. Wow. Ee, on harflere geldik. Batı kökenli bir sözcük soruyoruz efendim. Ee, hadi bakalım. <laughs> Gelsin sorusu.
Hadi bakalım.
Eski para ve madalyaların tarihi ve tanımıyla uğraşan bilim.
Nümizmatik.
Nümizmatik doğru cevap. on harfli bir sonraki ve son sorumuzun cevabı birleşik kelime ve geometrik bir şekil kendileri. Gelsin bakalım. Tüm yanları farklı uzunluklarda olan çokgen.
Çeşit kenar.
Çeşit kenar doğru cevap. Ve yine Ozan Bey tulum çıkardı sevgili izleyenler. Çok tebrik ediyorum Ozan Bey.
Ben de teşekkür ederim.
dokuz bin sekiz yüz puan aldınız. Zaten başka da puan yok yarışmada. Alabileceğiniz bütün puanları <laughs> aldınız.
Zorluyoruz böyle finale doğru.
iki dakika on sekiz saniye de süre arttırdınız. Son yarıştığınızda sadece yirmi bir saniye arttırmıştınız. Bu Burhan Bey ne etsin ee, Ozan Bey demek istiyorum.
Eder eder.
Göreceğiz şimdi.
Ben, ben çok inanıyorum Burhan Bey'e.
Biz de inanıyoruz, kendisi de inanıyor. Ayaklarınıza sağlık. Çok tebrik ediyorum.
Ben
Şimdilik hafta birincisi gibi görünüyorsunuz.
umarım ama olmazsa da can sağlığı olsun.
Umarız.
Tekrar teşekkürler.
Harika. Biz teşekkür ediyoruz. Hanımlar, beyler, Ozan Bey'i alkışlayarak arkaya gönderiyoruz. Ve Burhan Bey geliyor.